Merhaba seyahat tutkunları. Her zamanki turistik yerlerden sıkıldınız ve gerçekten eşsiz bir şeyler mi arıyorsunuz? O zaman bugün Avrupa'nın gizli kalmış köylerinden bazılarını paylaşacağım. Bunları mutlaka seyahat listenize eklemelisiniz. İlk olarak İngiltere'deki Bibury'e doğru yoldan çıkalım. Masallardan fırlamış gibi görünen şirin taş evleri ve yemyeşil manzaraları hayal edin. Bibury sadece pitoresk değil, aynı zamanda zamanda geriye bir adım. Sokaklarında dolaşmak, klasik bir İngiliz romanında bir karakter gibi hissettiriyor. Sırada Avusturya'nın büyüleyici Hallstatt köyü var. Huzurlu bir göl ve yüksek dağlar arasında yer alan Hallstatt o kadar güzel ki neredeyse gerçeküstü görünüyor. İster kristal berraklığındaki sularda kano yapın, ister antik tuz madenlerini keşfedin, burada her an büyülü hissettiriyor. Şimdi Faroe Adaları'nda bulunan daha az bilinen ama çarpıcı Gásadalur köyüne bir göz atalım. Yüksek dağlarla çevrili ve azgın Kuzey Atlantik'e bakan Gásadalur, kartpostallara yakışır, nefes kesen manzaralar sunuyor. Okyanusa dökülen şelale görülmeye değer. Portekiz'deki Piódão'yu da unutmayın. Serra do Açor dağlarında gizlenmiş bu köy, kayrak taşları ve mavi kapılardan oluşan bir mozaik olup, yemyeşil bitki örtüsüne karşı büyüleyici bir kontrast yaratıyor. Bu köy, doğa yürüyüşçüleri için bir cennet ve şehir hayatının karmaşasından kaçmak isteyenler için gizli bir sığınak. Son olarak Conques'i keşfetmek için Fransa'nın kalbine giriyoruz. Bu ortaçağ köyü sadece inanılmaz bir tarihi mimariye sahip olmakla kalmıyor. Aynı zamanda ünlü Haç Yolu Camino de Santiago'da bir durak. Karmaşık oymaları ve zamansız aurası ile Saint Foy Manastır Kilisesi kaçırılmayacak bir yer. İşte karşınızda Avrupa'da sadece güzel manzaralardan daha fazlasını sunan beş gizli köy, başka bir zamana ve yere açılan bir kapı sağlıyorlar. Bavulunuzu hazırlamaya başlayın ve macera başlasın. Bu büyüleyici şehir dışındaki yerlerde sizi hangi hikayelerin beklediğini kim bilebilir? İyi yolculuklar.